İyi akşamlar mı? İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. ne i̇yi akşamlar. yapıyorsunuz? İyi akşamlar. Siz iyi misiniz kardeşim? Biraz da ben sorayım. <laughs> çok şükür abi. Eyvallah. <laughs> tamam. Sizi seviyorum. Kendinize iyi <gülüyor> bakın. <gülüyor> tamam kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaçbeder ki yer öyle bir geçir zaman ki Kurt Seyit Şura Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kralı Kaşıkta oyuncunun meslek hayatında adetten bir dönemci oldu. Sanqo romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı amma bekleyenin ilgi görmədiyi və 6-cı bölümdən sonra yayından kaldırıldı.